Sevgili öğrenciler merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde dördüncü sınıf sayıları en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlamayı öğreneceğiz. Videoya başlamadan önce eğer abone değilseniz kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Videoları beğenerek, paylaşarak WhatsApp gruplarında, Facebook sayfalarınızda bu videoların daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Doğal sayıları yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakılır. Birler basamağı beşten küçük ise önceki onluğa, beş ve beşten büyükse sonraki onluğa yuvarlanır. İki basamaklı sayılarda onluklar neydi? Onar onar sayarken söylediğimiz sayıların hepsi birer neydi? Onluktu. Şimdi bu üç basamaklı sayıya geldiğimizde yine üç yüz on mesela bir onluktur. üç yüz yirmi işte bir onluktur. beş yüz kırk bir onluktur. Hep onar onar sayarken bunları söyleriz çünkü. E, dört basamaklı sayılarda da şimdi dört bin altı yüz on nedir? Bir onluktur. dört bin altı yüz yirmi bir onluktur. beş bin altı yüz kırk bir onluktur. Daha doğrusu onar onar söyler, sayarken söylediğimiz her sayı nedir? Birer onluktur. Son birler basamağı sıfırsa o sayı mutlaka nedir? Bir onluktur. Sayıları yuvarlarken neye bakacaktık? Birler basamağına bakacaktık. Birler basamağında bir, iki, üç, dört varsa, yani beşten küçükse önceki onluğa yuvarlanacaktı bu sayı ya da bulunduğu onluğa da diyebiliriz. Şimdi buradaki önceki onluğumuz ka- kaçtır? dört bin üç yüz ondur. Sonraki onluğumuz ise dört bin üç yüz yirmidir. Şimdi iki, bir, beşten küçük olduğu için önceki onluğa yuvarlanacak. dört bin üç yüz ona yuvarlanacak. Alttaki örneğimize bakalım. Alttaki örneğimizde birler basamağımızda sekiz var. Yani beşten büyük. Dolayısıyla sonraki onluğa yuvarlanacak. Ama önceki onluğu ya da bulunduğu onluk diye de ifade edebiliriz. Onu bir yazalım. O neydi? beş bin altı yüz yirmi. Sonraki ise beş bin altı yüz otuz. Şimdi sekiz beşten büyük olduğu için sonrakine yuvarlanması gerekiyor. Dolayısıyla bu beş bin altı yüz otuza yuvarlanır. Doğal sayıları yakın yüzlüğe yuvarlarken son iki rakamına bakacağız. Dikkat edelim. Burada son iki rakamına bakılır. Son iki rakamı elliden küçük ise önceki yüzlüğe, son iki rakamı elli ve elliden büyük ise sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Şimdi son iki rakamına bakalım. kırk beş. Şimdi kırk beş nedir? elliden küçüktür. Dolayısıyla bu önceki yüzlüğe yuvarlanır. Peki yüzlük neydi? Yüzlükte yüzer yüzer sayarken söylediğimiz sayılardı. Örneğin yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, beş bin yüz, beş bin iki yüz, beş bin üç yüz, altı bin dört yüz, altı bin yedi yüz gibi bunlar hepsi nedir? Birer yüzlüktür. Şimdi altı bin yedi yüz kırk beşin bulunduğu yüzlük kaç? altı bin yedi yüz. Sonraki yüzlük kaç? Bir sonraki gelen yüzlük yüzer yüzer sayarken söylediğimize göre altı bin sekiz yüzdür. Şimdi kırk beş elliden küçük. Dolayısıyla bulunduğu yüzlüğe ya da önceki yüzlüğe yuvarlanır diyebiliriz. O zaman buraya ne diyeceğiz? altı bin yedi yüz diyeceğiz.
iki bin üç yüz yetmiş altıya bakalım. yetmiş altı elliden büyük. Dolayısıyla sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Bulunduğu yüzlüğü kaç? iki bin üç yüz yetmiş altının iki bin üç yüz. Sonraki yüzlüğümüz ise iki bin dört yüz. O zaman bu nereye yuvarlanacak? iki bin dört yüze yuvarlanacak. Çünkü yetmiş altı elliden büyük. elliden büyükse dedik son iki rakamı sonraki yüzde yuvarlanır demiştik. O zaman buraya iki bin dört yüz yazabiliriz yuvarlanacağı yüzlük için. Verilen sayıları yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlayalım. Önce yakın onluğa, sonra da yakın yüzlüğe yuvarlayacağız. bin sekiz yüz seksen bir. Yakın onluğa yuvarlarken neye bakıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağı beşten küçükse, yani bir, iki, üç, dört ise önceki onluğa ya da bulunduğu onluğa diyoruz. O zaman bu bin sekiz yüz seksene yuvarlanır. Şöyle ok çıkaralım isterseniz. Şöyle yakın yüzlüğü kaçtır peki? Son iki rakamına bakıyoruz. Son iki basamağına da diyebiliriz buna. seksen bir elliden büyük. elliden büyükse sonraki yüzde, yani bin dokuz yüze yuvarlanacak. bin dokuz yüz on dokuz, on, e, pardon önce yakın onluğa yuvarlayalım. dokuza bakalım. dokuz beşten büyüktür. Dolayısıyla sonraki onluğa yuvarlanması gerekecek. bin dokuz yüz yirmiye yuvarlanır. Yakın yüzlüğü ise son iki rakamına bakacağız. on dokuz elliden küçük olduğu için bulunduğu yüzde, yani bin dokuz yüze yuvarlanır. Evet, o da bin dokuz yüze yuvarlandı. iki bin on dokuz son e, rakamına bakacağız. Birler basamağına dokuz e, yakın onluğa yuvarlamak için beşten büyük olduğu için sonraki onluğa, yani iki bin yirmiye, içinde bulunduğumuz yıla yuvarlanıyor. Okla devam edelim. Son iki rakamına baktığımızda on dokuz elliden küçük olduğu için nereye yuvarlanacak? Önceki yüzde, yani iki bine. Bakın iki bin hem binliktir hem yüzlüktür. Yüzer yüzer sayarken çünkü iki bini söyleriz. Biner biner sayarken de söyleriz. Hatta aynı zamanda onluktur. Onar onar sayarken de söyleriz çünkü. bin dokuz yüz yetmiş altı birler basamağına bakalım. altı. Yakın olduğu onluk beşten büyük olduğuna göre sonraki onluğa yakın olması gerekiyor. Dolayısıyla bin dokuz yüz seksene yakındır. Devam edelim. yetmiş altıya bakacağız şimdi. yetmiş altı elliden büyük olduğu için bu sonraki yüzdeye yuvarlanacak. Yani iki bine yuvarlanacak. Gelelim dört bin altmışa. sıfır var birler basamağında. Zaten bu bir onluktur dört bin altmış. Onar onar sayarken söyleriz çünkü bunu. O zaman direkt dört bin altmışı yazabiliriz. Peki yüzlük müdür? Hayır, yüzlük değildir. Son iki basamağına baktık. altmış elliden büyük. Dolayısıyla dört bin yüze yuvarlayacağız. Gelelim sonuncu sayımıza. altı bin beş yüz kırk üç birler basamağına baktık. üç var. E, üç beşten küçük olduğu için bulunduğu onluğa yuvarlanır. Yani altı bin beş yüz kırka yuvarlanır. Devam edelim. kırk üç elliden küçük, bulunduğu yüzlüğe yuvarlanır. Yani altı bin beş yüze yuvarlanır.
Serpil bu hafta sekiz bin altı yüz otuz üç saniye boyunca ödevlerini kontrol etti. Serpil'in ödevlerini kontrol ettiği süreyi saniye biriminde en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlayınız. Şimdi sekiz bin altı yüz otuz üç isterseniz tekrar aşağıya yazalım sayımızı. sekiz bin altı yüz otuz üç. Onluğa yuvarlamak için birler basamağına bakacağız. Birler basamağı üç, beşten küçüktür. Bulunduğu onluğa yuvarlanır. Dolayısıyla sekiz bin altı yüz otuz olur. Yakın onluğumuz bu şekilde gösterebiliriz. Son iki rakamına bakacağız yakın yüzlüğe yuvarlamak için. otuz üç var. otuz üç elliden küçüktür. Dolayısıyla bulunduğu yüzlüğe yuvarlanır. Yani sekiz bin altı yüze yuvarlanır. Yüzlüğü de şu şekilde gösterebiliriz. Verilen doğal sayıları en yakın onluğa yuvarlayınız. Elde ettiğiniz sayıları noktalı yerlere yazınız. Bakalım şimdi birler basamağına bakıyoruz. sekiz olduğu için birler basamağında beşten büyük olduğu için sonraki onluğa yuvarlanacak. Dolayısıyla altı bin üç yüz otuz olacak. B şıkkına bakalım. dokuz yüz doksan yedi. yedi var birler basamağında. Bu neye yuvarlanır? bine yuvarlanır. Sonraki olan onluk bindir çünkü. Aynı zamanda binliktir ve yüzlüktür. bin dokuz yüz kırk bir birler basamağına bakacağız. bir var. Bulunduğu onluğa yuvarlanması lazım. bin dokuz yüz kırk olacak. dört bin altı yüz kırk beş, beş ve beşten büyükler sonraki onluğa demiştik. O zaman bu dört bin altı yüz elli olacak. yedi bin yedi yüz altmış iki, yedi bin yedi yüz altmışa yuvarlanır. iki bin altı yüz on üç, üç olduğu için birler basamağı iki bin altı yüz ona yani bulunduğu onluğa yuvarlanır. sekiz yüz yetmiş dört birler basamağı dört bulunduğu onluğa yuvarlanacak. Çünkü beşten küçüktür birler basamağı. beş bin yedi yüz otuz altı, altı birler basamağında var. beşten büyük. Dolayısıyla beş bin yedi yüz kırka yuvarlanacak. üç bin yedi yüz on dokuz birler basamağında dokuz var. Bir sonraki onluğa yuvarlanması gerekecek. üç bin yedi yüz yirmiye yuvarlanır. Verilen doğal sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayınız. Elde ettiğiniz sayıları noktalı yerlere yazınız. Bu defa yüzlüğe yuvarlayacağız. Şimdi son iki rakamına bakacağız o zaman. dokuz yani sıfır dokuz ama dokuz olarak bunu düşünebiliriz. elliden küçük olduğu için sekiz bin iki yüze yani bulunduğu yüzlüğe yuvarlanacak. Sonrakine bakalım. elli ve elliden büyükse sonraki yüzlüğe demiştik. O zaman bu yedi bin yedi yüze yuvarlanacak. Bulunduğu yüzlük yedi bin altı yüz çünkü yedi bin altı yüz elli diyoruz. Bakın söylerken dikkat edin. bin yedi yüz kırk sekiz, kırk sekiz elliden küçük olduğu için bulunduğu yüzlüğe yani bin yedi yüze yuvarlanacak. altı bin üç yüz yetmiş ikideki yetmiş iki elliden büyük, o zaman altı bin dört yüze yuvarlanacak sonraki yüzlük olan. beş bin beş yüz on dokuz, on dokuz elliden küçük olduğu için bulunduğu yüzlüğe beş bin beş yüze yuvarlanır. dört bin üç yüz otuz yedi, otuz yedi elliden küçük dört bin üç yüze yuvarlanacak.
iki bin yedi yüz doksan yedi, doksan yedi elliden büyük olduğu için iki bin sekiz yüze yani sonraki yüzdeye yuvarlanır. yedi yüz altmış üç, altmış üç elliden büyüktür, sekiz yüze yuvarlanır. dokuz bin altı yüz iki, iki elliden küçük olduğu için bulunduğu yüzdeye yani dokuz bin altı yüze yuvarlanacak. Şemadaki ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y yolunu seçiniz. Kaçıncı çıkışa ulaştınız? Bakalım önce. üç bin altı yüz yirmi beş sayısı en yakın onluğa yuvarlanırsa üç bin altı yüz yirmi olur demiş. Şimdi beş e, ve beşten büyük olanlar sonraki onluğa yuvarlanması gerekecek. Dolayısıyla bu üç bin altı yüz otuza yuvarlanması gerekecek. Yani bu doğru değil, yanlış bir bilgidir. O zaman bu yolu takip edeceğiz. iki bin dört yüz on üç sayısı en yakın yüzlüğe yuvarlanırsa iki bin sayısı elde edilir demiş. Son iki basamağına bakacağız. Son iki basamağı on üç, elliden küçük, iki bin dört yüze yuvarlanması gerekecek bulunduğu yüzlüğe. Dolayısıyla bu da yanlış. Dördüncü çıkışa ulaşırız.